Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bora. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ananı
Yeni pentakill Mordekaiser skinini şey göstereceğim sizlere. Şu an renk paketiyle girdim. Obsidian renk paketiyle. Şimdi ben size bu karakterin önce bir çaldırayım abi. Bak, normalde biliyorsunuz sesi çok fazla açmam oyun oynarken ama kardeşim bu çalarken tamam mı?
Anan nasıl?
Bana sorarsanız pentakill skinlerin çok iyiler. Ben çok fazla bu metalci kafasında bir adam değilim ama bana sorarsanız bayağı güzel. Şimdi skill'lerini de pasifini de vesaire falan filan göstereceğim. En güzel, en çok beğendiğim skin ise bence Viego skin'i. Onu da zaten bu videodan sonra da izlersiniz büyük ihtimalle. Bu arada videonun önerilmesi için şimdiden sizden like isteyeceğim. Kankiler bedava like on saniyenizi bile almaz. Biliyorum. Bak izleyen. Ben de daha önceden senin gibiydim. Videolara like atmazdım. İzlediğim, sevdiğim kişilerin videosuna like atmazdım. Ama YouTuber olduktan sonra ben de onların halini anladım. O yüzden like önemli. Senin için önemli olmayabilir ama benim için önemli. Tamam. Tek bir sıkıntımız var abi. Ee, sağ üst tarafa bakarsanız sıkıntımı anlayabilirsiniz. İnanılmaz, inanılmaz ping'de oynuyorum. Yapacak bir şey yok. Adamlar Riven oynuyor. Oy, oy. Pasifi nasıl? Beğendiniz mi? Bence çok iyi abi. Bir tane bir kere daha Q göstereyim. Tık. Bak anladınız mı? Bir gitar sesi var böyle hafif içerilerde. Çok böyle çok hafif içerilerde gitar sesi var bakalım. Oğlum pingimize rağmen iyi, iyi kestik lan yine. Çok iyi abi. Tık. Vuralım şöyle. Ah, tamam onu da aldık. Çok iyi çok iyi. Abi bu Riven Miven bunların tek bir ilacı var ya. Bu tarz karakterlerin kemik zırh bana sorarsanız çok O P bir spell. Çünkü çok fena özelliği var abi. Abi sen dalga mı geçiyorsun? Bak pasife bak abi. Ben bayıldım bu skin'e ya. Ama ama kod adı Morde kadar iyi değil bana sorarsanız. Kod adı Morde en iyisi abi. İstisnasız. Q Flash. Ekko. Ekko Gaming. Ay çaktırmadan kesiyor. Çaktırmadı. Sanki o adam oradan öylesine Q atıyormuş gibi ama Rengo geldi. Rengo onu kesti. Rengo onu kesti. Rengo onu dive attı. Rengo ölmüş kanka.
Ay Rengo trolledi. Teşekkür ederim. Fena trolledi hem de. Ama problem değil. Tamam, vadi yarına. Şuradan şöyle hızlılıkla gidelim. Adamın iki minyonu varken iki kili vardı. Yani adamı öyle bir dövdüm ki. Aa işte. Olmayınca olmuyor ya aga. Olsun. Ya bu çocuğu girip kesmek istiyorum ama. Abi. Sadece şu arkadan çok kötü gözüküyor bence skin. Şimdi doğru konuşalım. Bence çok kötü. Arkadan böyleyken kötü gözüküyor. Ama böyleyken iyi duruyor. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Bu skin'i beğendiniz mi? Ya da Pentakill'de en çok neleri beğendiniz? Kankilerim yorumda göstermeyi unutmayın. Merak ettim bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Bir önceki Darius skin denemesi videomuzda vallahi adamsınız. Yardım yazdınız işte yedi nokta beş bu skin on numara on God King Darius vesaire diye. Buna da yapabilirsiniz. Bak ben bu sefer o kadar şey yapmayacağım, abartmayacağım. Yani şey bayağı iyi çünkü. Yani Kod adı Morde inanılmaz iyi bir skin olduğu için. Ha, bu onun yanına yaklaşamaz ama bence kötü değil. Çünkü olay var ya, müzik olayı var ya. Kanka K B ya. Morde böyle bak. Ultiyi de gördünüz. Böylelikle ultiyi de göstermiş oldum. Bir sonraki birinden ultiyi aldığım zaman etrafı da bir gösteririm size ben. Aslında bunu vurmak yerine base atsam çok daha iyi olurdu benim için ama önemli değil. Ben e, Vadi Yarını alana kadar base atmayacağım. Bu arada gençler, eğer bak bu zamana kadar hala likelamadıysanız, likelamazsanız ayıp edersiniz. Likelayın abi, like. Bir şey değil ya. Bak ben sevmezdim. Her zaman da like isteyen YouTuber'lara şey gözüyle bakardım. Abi tamam tamam daha ne istiyorsunuz falan filan diye. Ama harbiden işe yarıyormuş gerçekten, o yüzden. Hello tayfacı adam. Like'lar abi. Bu arada kankiler kanalın yüzde ellisi abone değil. E siz bir de, sen bir de abone olsan ben abone de fış, uçacağım. Sen bana abone olunca ne olacak? Daha fazla kişiye önerecek YouTube beni. Daha da fazla insan izleyecek. Daha da güzel içerikler çekeceğim.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir.
Daha güzel ekipman, daha kaliteli şeyler. O yüzden gençler, yani ben bu işi yapıyorum. Ama sizsiz olmaz abiler. Sizsiz olmaz. O yüzden ben zaten ne yapıyorsam size beraber size göre yapmaya çalışıyorum. Sizsiz olmaz bak, tekrar söylüyorum. Adamı da çaktırmadan pataküte dövüyorum ha. Gel lan buraya. Düş.
Ya bunun olayları yabancı seslendirme. Yabancı seslendirmeler falan filan olsa, yani öyle oynasak. Çünkü yabancı seslendirmenler, yani şarkıyı falan söyleyen, bunların biliyorsunuz albümleri var. Albümü söyleyen adamlar falan filan seslendiriyor. O zaman olunca çok iyi oluyor. Bas ultiyi yat. Oh! Işık adam. Tamam, ben bile hype'landım lan. Tamam. Şimdi ben bu çocuğu ultiye alsam bu beni zaten hayatta kesemez de. Ben size etrafta bir ultiyi multiyi göstersem. Bak kanka, etraf böyle. Bak, sanki böyle bir şey alandaymışız gibi. Abi dalga mı geçiyorsun? Hem ultiyi gezdiriyorum aga. Hem de adamı kesiyorum ya. Ama bu eşyayı alınca bu karakter de güçlü oluyor ya harbiden. Tamam. Yani Riven üzülüyor şu anda Riven oynadığına. Aha. Oğlum. Bak şimdi ne fark ettim. Size de göstereceğim bir sonraki ultiyi aldığım zaman. Base'ini de göstereyim de base'ini özellikle göstermem. Dakika dokuz oldu. Base'ini göstereyim en azından. Bak abi base'e. Klasik. Gitarist base ne olacak? Arkadan hoparlörler çıkıp ateşler patlayacak. Başka ne olacak? Ya bak bir ve iki atarım ama olay bir ve üçe dönüşünce işler sıkıntı olur işte. Q in. Onu da kesiyordum lan. En kötü ultisini attırdım. Ah. Bak biliyordum bir ve üçe döneceğini. Adam çünkü şey almıştı. Lan, yanlış eşya. Buradan bu. Buradan Nashor mu? Uğursuz koruma mı? Nashor mu? Uğursuz koruma mı? Nashor mu? Uğursuz koruma mı? Nashor. Tamam. Çok iyiyiz abi. Çok iyi. Aa nasıl tuttu lan? Şimdi ben bu çocuğa yine ulti alsam yine keseceğim. Üzgünüm ya vallahi. Aslında hiç üzgün değilim, yat aşağı. Q'da atmayalım. Direkt gelip kesiyorum seni. Heh. Bak şimdi. Bak güleceğim. Sadece karakterimin kafasına bak. Abi hayalete dönüştü. Çok iyi. Buna bayıldım. Bak bu bu bir anda skill'in puanını bir anda on arttırdı abi. Çok hoşuma gitti çünkü bu. İnanılmaz güzel bence. Ya, şimdi şöyle sopalamaya devam edelim. Ace'ini çok beğendim bu arada. Ace bence çok güzel. Aa burada.
Ben sana izin verdim mi onları kesebilirsin diye? Vermedim ki. Sen niye onları alıyorsun? Kardeşim benden izinsiz hiçbir şey yapamazsın Riven. Olmaz öyle. Ben sana gel diyeceğim. Sen gelip öleceksin. Böyle. Böyle anlaştık seninle. Oo, Boratello oyunlarını custom game'de çekip anlaşmalı oynuyor. Vay. Diyeniniz olursa vururum vallahi. Gel lan buraya. Oh. Ne oldu? Kessene lan. Kessene. Ne oldu lan? Eee, hey, Riv Riv. Ne yapıyorsun Riven? Kardeşim o burada Alevha varmış. Benim sıfat. Ay. Üzüldüm ya. O adamın kaçması beni üzdü gerçekten ya. Ah. Nashor alınabiliyor mu? Bunu lane'ini iteyim alırım. Çok hızlı ya. Onun için çok yavaş kalıyorum. Tamam, hemen base abi. Hemen base. Evet gençler. Like atarsanız çok süper olur. Hatırlatıyorum sadece like'ı. Like'layın, like'layın, like'layın. Bu arada Bu arada gençler yayınları Twitch'e taşıyoruz. Aa, niye bu kadar geç söyledim lan ben? Yayınlar artık Twitch'te olacak. Ben size bildirim şey yapacağım. Siz Twitch adresimi takip etmeyi unutmayın. Bu arada yayından kesitler kanalını da bak sakın unutmayın. Bak yayından kesitler kanalını şöyle süper bir abone olun abi. Bak süper abone olun. Yakında geliyor abi yayından kesitlere video. Yayından kesitler kanalının güzel bir yanı nedir be gençler? Farklı oyun videoları. Tamam mı? Adamsınız. Bekliyorum sizleri. Şimdi devam edelim. Ah büyük nasıl kaçar? Tamam abiler, sıkıntı yok. Riven kardeşim saldı burayı ya. Adamın kafasını öyle bir kopardım ki. Skin fazla vurduruyor diyen var. Şimdi gel buraya. Sence? Sizce? Gel oğlum.
Sence? Sence kesebilir misin Ekko? Ha? Ha Ekko? Allah Allah. Neyin peşindesin be oğlum? Anlamış değilim ki ya. At slow'u, at slow'u. Of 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 of. Abi sur attılar ya ama bekliyordum suru. Evet gençler. Tadım damağımda kaldı yani. Tam böyle istediğim olmadı ama olsun. En azından şeyi göstermiş oldum. Skin'i göstermiş oldum. Şuradan damage'ı da göstereyim. Hemen serisinden bir damage olsun. Damage'ı göstereyim. Adamlar domination. Şöyle şuradan damage'ı göstereyim. Evet gençler. Umarım hoşunuza gitmiştir. Video like atıp kanalıma abone olursanız çok süper olur. Abone olmayı unutmayın. Bak, kesin bütün bildirimleri açın, tamam mı? Full bildirimleri açalım. Çok teşekkür ederim ben sizlere. Umarım skin'i de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.